Kapitalist toplumda katı olan her şey buharlaşıyor diyor. Yani o değişimin hızına işaret ediyor. George Simmel kentleşmenin hız ve bireyselleşme ile bağlantısını kurarak analiz ediyor modernleşmeyi. Yani kentlerde insanlar bireyselleşir ve ilişkiler de formelleşir. Daha da hızlı bir hayat, bu hızlı hayat insanları bireyselleşmeye iter diyor. Bir coğrafyacı ama daha ziyade tarihi şeyleriyle de biliyoruz, siyaset bilim yazılarıyla da bildiğimiz David Harvey ise zaman ve mekan sıkıştı bu yüzyılda diyor. Zaman ve mekan birbirine sıkıştı. Yani bunlar tabii ki çok uzun uzun ele alınması gereken kavramlar. Ama hani ben sadece meselenin ne kadar önemli olduğunu ve son yüzyılda bütün sosyal bilimlerin temel uğraşlarından biri olduğuna işaret etmek üzere değiniyorum. Yoksa hani bunları analiz etmenin yeri değil bu toplantı. Modern toplumda hızlanmakta olan şey nedir sorusunu cevaplamaya çalışıyor. Mesela çağdaş bir sosyal bilimci, sosyolog, Alman bir sosyolog Hartmut Rosa. Ve diyor ki yani esasında hızlanan ne? Niye biz bu kadar telaş içindeyiz, bu kadar yetişemiyoruz? Yani hayata yetişemememizin sebebi ne? İşte bu daha çoğa, hep daha çok, daha hızlı olana rağbetle alakalı. Ama esasında baktığımızda zaman hızlanır mı? Saat hep bir saat. Mevsimler hep aynı. Yani toplumsal bazı süreçler, biyolojik bazı süreçler de esasında hızlanamaz. Mesela hamilelik uzanıp kısalan bir süreç değil. Yani hep aynı. İşte nenelerimiz 9 ay 10 gün derlerdi. Gerçi şu an hani bunu teknolojik şeyle birlikte, yeni tıbbi teknolojilerle günü tayin edip belli bir günde işte belli bir burca denk gelecek şekilde kişiliğini etkilemek üzere sezeryanla belki biraz daha farklı, kontrol edebilir bir hale dönüştürebiliyorlar ama esasında çok bir şey değişmiyor biyolojide de. Ama biz yine de hızla alakalı göreli olarak zamanın hızlandığını hissediyoruz. Yani hep bir telaş içindeyiz. Çünkü kapitalist rekabetçi toplum bu hız üzerinden sermayesini bu hız üzerinden artırıyor. Hep hızlandırma ve artırma üzerine kurulu bir yapısı var. Ve performans, rakamlarla ölçülebilen bir artış bekliyor. Bizden sürekli bir faaliyet bekliyor.